Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Evet, ilk defa çekiyorum. Yani ben aslında ne diyeyim bir şeyler yapıyordum ama vid- videonun konusu bozulmasın diye gittim. Hatta şurada bir yerlerde bir şey var ama ne yaptığımı da bilmiyorum. Neyse, şimdi biz burada acaba ne yapsak? Aha, durun, aklıma bir şey geldi. Allah, yanlış düğmeye bas. Şunu alalım. Aa, dur dur şunu. Aa, bu ne? What? Ya durun, elmastan bir şeyler yapacağım. Tamam, böyle kapı yeri oldu. Evet, olmuş. Yani şuradaki gördüğünüz open open yazan yer var ya, oraya çok dokunmamaya çalışıyorum. Bir an bir site atıyor. Da arkadaşlar biz bu eve kütüphane yapacağız. Gizli geçit yapacağız. Mesela bak şuraya bir tane şey yapalım. Tamam. Ya konuşmayı dinliyordum da pardon. Tamam, böyle bir şey yaptık. Allah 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 Allah. Şimdi şöyle neredeydi? Alt bed nedir kazma? Şimdi arkadaşlar nasıl? Allah dur ya, yanlış yeri kazdık. Tamam. Oha. Abi ben, ben Bedrock'a kadar kazı. Bedrock'tan sonra bakın ne var. Nerede? Çok aşağı inemem. Neden? Çünkü altta bedrock var.
Tamam şimdi altlar bedrock olacak mı? Hop şöyle bir oda yapalım. Ee, arkadaşlar daha aklımda bir sürü Minecraft videoları var. Mesela ne diyeyim? Aa dur, ben burada Nether'e gidersem nerede doğurum? Çok güzel olur. Ha Nether ya Nether miydi adını unuttum. Galiba yanlış söyledim. Ben o portalın adını unuttum. Yorumlarda yazın. Tamam şimdi annem kardeşimle konuşuyordu. Arkadaşlar istiyorsanız bir gün kardeşimin yüzünü gösteririm. Bak çok tatlı. Allah! Ana kaya. Durun aşağı atlayayım mı? Hayır. Durun bir. Arkadaşlar çok aşağı inince sanki şurada toprak varmış gibi ama böyle gidiyorsun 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 hop. Harbiden çok iyi. İyi. Ama şöyle şöyle şöyle. Ya ben niye? Mesela şurada da bir tane oda olur. Mesela burada bir tane oda olur. Ben yer altına resmen ev yapıyorum ya. Neden? Bu video bayağı uzun olur. Hemen şöyle her yere elmasla dolduralım. Ya yeter. Ya ben bir de niye elle kazıyorum ya? Kazmayı boşuna mı aldım? Burası sizce ne odası olsun arkadaşlar? Yani gizli bir yer ya, gizli bir şey yazın yorum. Ya yeter. Tamam şöyle hemen kazalım kazalım. Aga var reklam videoları gelsin diyorsanız abone olun, gelmesin diyorsanız like atın. Bence gelir. Çünkü oyunda bayağı güzel. Ya oyunda çok güzel oyunlar buldum. Yani Roblox gibi Rec Room. Oyunun içinde oyun var. Bence mükemmel.
Tamam. Şimdi abi burası gizli tuzak kapısı koy, kuralım. Yani maalesef görünmez blok yok. Yani mesela şu çim blok sanki aa burada bir şey yok diyorsun ama hop böyle oraya geldiğinde aşağı düşüyorsun, gizli yer oluyor. Dur. T yazalım. Dur. Tuzak. Heh, çıkar. Acaba hangisini kullan? Bence bunu kullan. Durun bir bakın buradan. Heh, oluyor. Daha üst katları yapacağız. Bayağı uzun olur. Bu video o yüzden yetiştiremeyebilirim. Şurada bir tane oda olsun. Kardeşim çok az yaramaz da ya. Çok karanlık oldu o yüzden ruh mes mesalesi. Dur ya dur. Ya. Ya. Dur dur. Tamam. Bak burada bitiyor zannetmeyin. Şimdi maalesef alt katı böyle bırakalım. Üste çıkalım. Üstü hiç yapmadık. Mesela bakın şu yeri kapatacağım. Nasıl giriliyor?
Evet kardeşim kaka yapmış. Bakın buradan geliyorsun, buradan çıkıyorsun. Bir de ben video alırken altına yapıyorum, çok kötü olur ya. Rezil olurdu. Durun şimdi uyuyalım hemen şöyle yatak. Neden yeşil beyaz aldım? Çünkü ben Bursaspor. Arkadaşlar hangi takımlıysanız hemen şeyi yazın. O ne oldu? Şey yazarsınız yorumlara. Dur benim uyuyayım. Arkadaşlar yani yüzümü gösterdiğim videolar var ya, onlar daha çok gelsin istiyorsanız like atın ve beğenin. Yap o like ile beğeni aynı ki. Dur bir kontrol edelim ilk önce. Şimdi buradan geliyoruz. Ama buradan çıkamadığımız için buraya ben merdiven koyacağım. Hemen şöyle. Ne yazınca çıkıyor. Böyle yaptık. Buradan böyle. Çok güzel oldu yalnız. Ben şuraları şöyle. Videoyu hızlandıramıyorum. Tamam bu kadar yeter ya. Şu yeri de döşedikten sonra videoyu bitireceğim çünkü ne diyeyim. Ee, dur ya, çok az daha zamanımız var. Yani ilk üç dakikamız var. Yani bu duvarı e, üstünden geçmek imkansız. Yani bir tek alttan girebiliyorsun. O kadar değil. Hemen hop şöyle şöyle. Hemen şöyle hop. Koyamadım az önce nedense. Bakın.
Tamam, böyle duvar çok iyi oldu. Aa, dur, tuzak kapısını kapatmadık. Arkadaki tuzak kapısı kapalı. Şimdi, şimdi. Tamam, hemen şöyle cam alalım. Ben böyle şey, böyle kara camları kullanıyorum. Ha, bu arada ben hiç Minecraft filmine gitmedim. Çok gitmek istiyorum ya. Siz gittiniz mi? Bayağı merak. Ay. <laughs> Yalnız neden Minecraft filminde Teknoplay var? Teknoplay. Aa durun, aklıma bir şey geldi. Hemen şöyle çok az hızlı olmam lazım. Neden? Çünkü birazdan videoyu bitireceğim. on beş dakikanın on beş dakikadan fazlasını tablet kaldırmıyor. Bir sonraki videoda artık yapacağız. Yani istiyorsanız bugün iki tane daha video çekerim. Evet arkadaşlar, hepinizi çok seviyorum. Bugün de gizli bir yer yaptık altı. Evet arkadaşlar. Bu videoda ben çok eğlendim. Yani çok az eğlen şeylerini yapabildik ama neyse. Hepinizi çok seviyorum. Güle güle.